Şimdi ilk dış politika ajandasına baktığınızda Kamala Harris'in web sitesinde dış politika ajandasının ilk maddesi iç politika. Yani şunu diyor, önce kendi demokrasimizi güçlendirmemiz lazım. Her şeyden önce dış politikanın dahi ilk adımı bu olmalıdır diyor. Bu nedenle içeride işte eğitim sistemindeki ırkçılığı gidermek, ten tutun kampanyaların finansmanını reform etme reforme etmeye kadar bir dizi reform sözü verdi Biden ve yani aynı zamanda da işte şeyleri kurumların güvenilirliğini restore etme sözü verdi ve şunu söyledi ahlaki olarak da bizim üstünlüğü tekrar ele geçirmemiz gerekiyor bunun içinde ahlaki bulduğu Mesela göçmen politikası, Trump yönetimi altında alınmış kararlar vardı, çocukları anne babalarından ayıran, onu sona erdirmek, bu benim önceliğim diyor Biden. İkincisi biliyorsun bazı Müslüman ülkelerden e, gelme e, Gelme üzerine bir şey yasak getirmişti Trump, onu geri çevirme e, vaadinde bulunuyor. Dolayısıyla önce içerideki kurumları ve kurumlara güveni yeniden tesis etmekle uğraşacak. Tabii e, ilk adımı muhtemelen bu Covid, zaten şimdiden bir Covid paketi geçti. Bu çiftlerin e, nakit paranın ihtiyaç sahiplerine ulaşması vesaire bunlar zaten ön planda. Ama bunun ardından bu kurumları yeniden inşa etmek, kurumları güveni, güveni yeniden inşa etmekle uğraşacak.